Merhaba. Bir devlet halkına çeşitli hizmetler verir. Bunlar arasında ortak yaşam alanlarının, yolların, köprülerin inşaı, toplumsal sağlığın korunması gibi birçok tali yani asli olmayan görevler vardır. Fakat devletin asli görevi, temel görevi nedir sorusuna verilen en değerli cevap adaletin tesis edilmesi olmuştur. Mahkemelerimizde yazan adalet mülkün temelidir, yani adalet memleketin temelidir ibaresi bu ilkenin veciz bir ifadesidir. Fakat varsayın ki bir devlet mükemmel denebilecek bir adalet sistemi kurmuştur. Yani kanunlar objektif bir şekilde yazılmaktadır. Neyin suç olduğu, bu suçun nasıl kanıtlanacağı kanunlarda sarih bir şekilde belirtilmiştir. Ve suç olarak tarif edilen eylemler bütün uygar dünyanın da suç gördüğü eylemlerdir. Yani bir yurttaşın başka bir yurttaşa şiddet kullanması, hile yapması, dolandırması gibi kanunen yasaklanan bütün eylemler hiç cezasız kalmamakta, suçlu mutlaka ceza almakta, suçsuz olan ise beraat etmektedir. Tabii böyle mükemmel bir adalet sistemi için etkin ve adil bir mahkemeler sistemi ve dürüst ve çalışkan bir polis kuvvetine ihtiyaç vardır. Şimdi adaleti mükemmel bir şekilde tesis etmiş bir devlet düşünün ki, bu devlete hakim olan siyasi anlayış şöyle bir düşünce içindedir. İnsanlar iyi yaratıklardır. Devletleri iyi niyetlidir. Hiçbir devletten bize zarar gelmez. Adaleti mükemmel olan bu devlet, bu ahmakça düşünce yüzünden hiçbir silahlı kuvvetler tesis etmemiştir. Şimdi varsayın ki bu adaletle yönetilen devletimizin öyle bir komşusu olsun ki orada adaletsiz bir diktatörlük olsun ve o diktatörlüğün güçlü bir ordusu olsun. Böyle bir diktatörlük bizim adaletli ve fakat ordusuz ülkemize tamamen işgal amacıyla saldırsın. Adaleti ve fakat ordusu, ordusuz bu ülkenin en kısa zamanda işgal altına gireceğinden ve mevcut adaletinin tamamen ortadan kalkacağından ve o komşudaki adaletsiz düzenin orada da tesis edileceğinden kimse şüphe duyabilir mi? Bu yüzdendir ki tarih boyunca hemen bütün devletler ordular kurmuşlardır. Özetle saldırılara karşı durabilecek sağlam bir ordunun varlığı, devletin hem asli ve hem de tali görevleri yapabilmesinin ön şartıdır.
O yüzdendir ki ordu mensupları bütün özgür ülkelerde saygı görür. Özel kanunlarla korunurlar, kendi mahkemeleri, kendi hastaneleri, kendi okulları vardır. Devlet de ordu mensuplarından başka hiçbir yurttaşından istemediği bir şeyi gerektiğinde ister. Canını. Cumhuriyetimizin birkaç cümlelik askerlik yemininin son cümlesi şöyledir. İcabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve canımı feda edeceğimi, hayatımı feda edeceğime namusum üzerine and içerim. Asker bilir ki bir gün öl emrini alabilecektir. Çanakkale Savaşları sırasında cereyan eden ünlü bir hadiseden bahsedeceğim. Atatürk, Sadrazam İzzet Paşa'ya çok saygı duyarmış. Onun kardeşi olan, sonradan Esat Fuat Furgaç Paşa olan subay, Mustafa Kemal emrindeki Süvari Birliği'nin komutanıymış. Bir an olmuş ki Mustafa Kemal bu süvariyi düşman üstüne sürmek lüzumunu duymuş. Esat Bey'e emrini vermiş. Karşı tarafın durumu öyle ki beklenen yüzde yüz ölüm. Esat Fuat Furgaç hiç durmaksızın baş üstüne demiş. Mustafa Kemal galiba anlamadı diye tereddüt etmiş. Ne yapacağınızı acaba iyice ifade edebildim mi diye sormuş. Cevap, evet kumandanım. Ölmekliğimizi emrediyorsunuz olmuş. Sonra bu harekata sebep kalmamış, Esat Furgaç ve süvarileri yaşamışlar. Şimdi başka bir dünyaya, sivil bir dünyaya geçelim. Varsayın ki otuz beş yaşında çok sağlıklı bir insan vardır. Fakat birkaç haftadır bir tarafında tatsız bir ağrı başlamış. Doktora gider, yapılan tetkikler sonucu çok ciddi bir kansere yakalanmış olduğu ve hastalığın cinsi ve şu andaki durumu itibariyle sadece birkaç ay daha ömrünün kaldığı ve tıbben yapılabilecek hiçbir şey olmadığı söylenir. Bu insan ne yapar? Bunun gibi çoğu insan kadere isyan eder. Bu ömrü bitmiş genç adamın bütün sevenleri kahrolur. Fakat varsayın ki bu insan bilmekteydi ki ailesinde genetik bir hastalık vardır. Ve ailenin erkekleri hep otuzlu yaşlarında tedavisiz bir tür kansere yakalanmakta ve ölmektedir. Bu durumdaki bir insan kendini bilmeye başladıktan itibaren bu kaderini bilir ve hayatını buna göre tanzim eder. Hala belki o otuzlu yaşlara gelene kadar yeni bir tedavi bulunabileceği ümidiyle yaşar. Ama bu gerçekleşmezse o zaman o ve sevdikleri ölümü sabır ve tevekkülle karşılar.
İşte o evet kumandanım ölmekliğimizi emrediyorsunuz diyen Esat Furgaç isimli otuzlu yaşlarındaki subay tıpkı bu genetik bir hastalığa sahip olan kanserli hasta gibidir. Öl emrini alır almaz hemen baş üstüne diyebilmesi bu anın bir gün gelebileceğini küçük yaşlardan beri biliyor olmasındandır. Tesadüf değildir ki bütün milletler tarihindeki bütün gözü pek kahraman askerler çocuk yaşlarda askeri öğrenci olmuşlardır. Tarihin en büyük iki üç askeri arasında görülen Napolyon Bonaparte on yaşında. En ünlü harp teorisyeni olarak bilinen Alman General Karl von Clausewitz on üç yaşında. Osmanlı ordusunu ıslah için Almanya'dan gönderilen Helmut von Moltke on iki yaşında. Napolyon'u püskürten Rus General Mihail Kutuzov on yaşında askerliğe adım atmışlardır. Atatürk'ün ve çoğu İstiklal Savaşı kahramanının on bir on iki yaşlarında askeri ortaokuldan itibaren askerliğe adım attığı bilinir. Elbette ki çocukluk yaşları ötesinde de büyük asker olabilmiş insanlar çıkmıştır ve çıkacaktır. Fakat çocukluk ötesi yaşlarda da büyük müzik virtüözü, büyük jimnastikçi olunabileceği görülmüşse de bu tür istisnalar dışında bu becerileri gösterenlerinin ezin, ezici çoğunluğunun mesleklerine çok erken çocuklukta başladıkları bir vakadır. Buraya kadar askerlik mesleği için söylediklerimiz her millet için geçerlidir. Özetle ölüme tereddütsüz gidebilecek bir mesleği yetiştirebilecek insanların çocuk yaşlarda buna yöneltilmeleri gerekir. Bu gereklilik dünyanın bütün ülkeleri için geçerlidir. Fakat konuşmamın başlığında askeri orta öğrenimin Türkiye için hayati önemi ibaresini görüyorsunuz. Burada yaptığım vurgu Türkiye için ibaresidir. Neden? Şimdi askeri okula giren kaliteli bir Alman çocuğu düşünün. Elbette bu çocuk için şöyle bir düşünce gurur vericidir. Benim okulumdan bir zamanlar bütün dünyada harbin teorisi konusunda tarih boyunca en saygı duyulan iki isimden biri olan General Clausewitz de geçmişti. Böyle büyük bir askerin bıraktığı geleneğe layık bir asker olmalıyım. Bu asil bir duygudur ve buna benzer duygular Almanya'da iyi askerler olabilmesi için faydalı bir gelenek oluşturur. İyi askerler ama o kadar. Şimdi bizi düşünün.
Sizin okulunuzdan Mustafa Kemal Atatürk gibi biri çıkmış. Sadece asker olarak dostun düşmanın saygısını kazanmakla kalmamış, bir siyaset adamı olarak da tarihte nadir bir istisna olarak bir millet meclisi çatısı altında başarılı bir bağımsızlık savaşı örgütleyebilmiş. Bir monarşi yıkıp bir cumhuriyet kurmuş. Çoğu halkı Müslüman olan bir ülkede tarihteki ilk Müslüman çoğunluklu ülkede laiklik tesis etmiştir. Uygar dünyada kadınların binbir mücadelesiyle alınmış seçme seçilme dahil kadın haklarını sadece bir Kemal Atatürk imzasıyla tanımış. Yurtta sulh, cihanda sulh gibi mükemmel bir barışçılık ilkesini samimiyetle hayata geçirmiş ve böylece Türklerin ezeli düşmanlarının bile saygısını kazanmış. Köhne bir hukuk sistemini uygar dünyada genel kabul görmüş sistemlerle yenilemiş. Ülkenin her etnik gruptan, her dinden insanını o yıllara kadar aşağılanan Türk üstünlüğü altında birleştirip eşitlemiş. Ve bütün bu devrim kalemlerini tarihteki benzerlerine göre kıyaslanamayacak kadar az acı vererek başarmış. İşte bir Türkiye askeri okul öğrencisi genç, o Almanya askeri okul öğrencisinin sadece askeri olan duygularından çok öte, bütün güzel insanlık miraslarının duygularıyla dolar. Sadece Atatürk gibi büyük bir asker olmaya çabalamaz. Onun askerlikten çok daha önemli evrensel kazanımlar mirasını da yaşatmaya çalışır. Onun gibi istisnai bir insan olmaya çalışır. Burada bir parantez açalım ve Atatürk'ün çocuk yaşta bir asker olmasının İstiklal Savaşımızla ve sonraki bütün Cumhuriyet devrimleriyle olan ilişkisini ortaya koyan bir biyografik not koyalım. Şunu biliyoruz. Mustafa Kemal Paşa Erzurum Kongresi'nden önce üçüncü Ordu Komutanı'dır. Emrindeki iki kolordudan on beşinci Kolordu'nun komutanı Kazım Karabekir Paşa'dır. Ki Karabekir Harbiye'de Mustafa Kemal'le aynı devredendir. Mustafa Kemal sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda görevden azledileceğini öğrenir ve hemen aynı gece Milli Savunma Bakanlığı'na ve padişaha çektiği telgraflarla ordudan istifa ettiğini bildirir. Artık bir sivildir. Artık bir asker olmayışı bazı nahoş durumların ortaya çıkarmasına, çıkmasına da sebep olmuştur. Mesela yaveri Albay Kazım Dirik, "Paşam siz askerlikten istifa ettiniz. Benim bundan sonra bu vazifeye devamım, devamım imkanı kalmadı. Müsaadenizle Kolordu Komutanım Kazım Karabekir Paşa'dan askeri bir vazife isteyeceğim" diyerek yanından ayrılmıştır.
Bu arada İstanbul hükümeti Mustafa Kemal Paşa'nın tutuklanması için sivil ve askeri otoritelere ve bu arada Kazım Karabekir'e de bir telgraf emri yollamıştır. Bir hatıraya göre Atatürk Kazım Karabekir'le görüşmesine cebinde dolu bir tabanca ile gider. Elbette Kazım Karabekir Padişah'ın bu emrine uymadığı gibi Mustafa Kemal'le karşılaşmalarında şöyle der. Kumandamda bulunan subayların ve diğer fertlerin hürmet ve tazimlerini arza geldim. Siz bundan evvel olduğu gibi bundan böyle de bizim muhterem kumandanımızsınız. Emrinizdeyim paşam. Daha sonra emrindekilere Mustafa Kemal'in emrindesiniz diye emir verip ona özel yaverler, vasıtalar ve otomobiller tesis etmiştir, tahsis etmiştir. Karabekir kendi kariyerinde hayatını da tehlikeye atarak bu riske neden girmişti? Tabii ki vatan sevgisi ana faktördür. Ama bir de psikolojik faktör vardı. Evet, ikisi Harbiye'den sınıf arkadaşlarıdır. Fakat okuldayken sadece uzaktan tanışırlardı. Karabekir Kuleli, Atatürk Manastır Askeri Lisesi'nden gelmişti. Ama Atatürk'ün sınıf arkadaşları arasındaki mümtaz yeri elbette bütün devresinde bir saygı uyandırmış olmalıydı. Harbiye'deki bir öğrencinin saygın yeri çoğunun çocuk yaşlardan beri aynı askeri okul sıralarında okumuş olmalarından, birbirlerinin ahlak ve karakterlerini yıllardır çok iyi tanımalarından ileri gelir. Biraz daha detaya girelim. Ve İstiklal Savaşı'nın diğer bir kahramanı Ali Fuat Cebesoy Paşa'dan bahsedelim. Cebesoy sivil liseden Harbiye'ye girmiştir. Cebesoy, Sınıf Arkadaşım Atatürk adlı sevgi ve saygı dolu kitabında Harbiye'deki ilk gününü anlatır. Okula gidip kendini takdim etmiştir. Öğrenci amiri Albay İbrahim Bey nöbetçi subaylarından birini çağırarak şu emri verir. Maraşal Şehit Mehmet Ali Paşa'nın torunu Salacaklı Ali Fuat Efendi sınavlarını vererek mektebe kabul edildi. Kendisini birinci sınıfın birinci kısmına götür. Nöbetçi subayı Ali Fuat arkasında odasına gider ve birine emir verir. Birinci sınıfın birinci kısım çavuşu Mustafa Efendi buraya gelsin. Sonra Cebesoy'a şöyle der. Mustafa Efendi sizden birkaç ay evvel Manastır Askeri İdaresi'nden geldi. Lisesinden geldi. Çalışkan, iyi huylu ve zeki bir çocuktur. Onunla iyi anlaş. Mustafa Kemal gelir. Ali Fuat'a göre üniforması düzgün, vakur, çakı gibi bir gençtir. Nöbetçi subay Mustafa Kemal'e şu emri verir. Senin takımın birinci mangasına sınavla harbiye kabul edilen Salacaklı Ali Fuat Efendi'nin kaydını yaptık. Alıp gidin, kendisine ne şekilde hareket etmesi gerektiğini güzelce anlatın. Askeri liseden gelmediğini de dikkate alın.
Daha sonra odadan çıkarlar, yan yana yürüyorlardır. Sonra Ali Fuat Paşa, Ali Fuat, Mustafa Kemal'in kolundaki üç kırmızı bir sarı şeriti fark edince duralar ve askerlikte kıdem ve rütbe esastır diye düşünüp Mustafa Kemal'e şöyle der. Siz önden geçin çavuşum, ben sizi takip edeyim. Dikkat edelim, Mustafa Kemal Ali Fuat'tan sadece birkaç ay önce harbiye gelmiştir. Oysa kısmının çavuşudur. Bu nasıl olmuştur? Muhtemelen Manastır Askeri Lisesi'nden gelirken hocalarının, komutanlarının, arkadaşlarının takdir ve sevgisini kazanmış biri olarak gelmiş ve daha başlangıçta çavuş yani kısmının amiri yapılmıştır. Yani Mustafa Kemal'in askeri liseden gelmiş olmasının avantajları Ali Fuat'ta o ilk, ilk günkü hayranlığı yaratmıştır. Nitekim daha sonra Mustafa Kemal, Ali Fuat Paşa'nın babası olan İsmail Fazıl Paşa'nın da evine sık sık davet edilmiş ve zekası ve bilgisiyle Paşa'nın takdirini kazanmıştır. İşte size İstiklal Savaşı'nın iki kahraman generali. Gelelim üçüncüye, Kazım Karabekir'e. Biraz evvel İstiklal Savaşı tarihinin kritik bir anında Kazım Karabekir'in ne yaptığından bahsettik. Eğer padişahın emrine uyup Mustafa Kemal'i tutuklasaydı Türkiye tarihi bambaşka olur. Cumhuriyet ve bütün devrimleri bambaşka bir tarihe kalırdı. Söylediğimiz gibi Karabekir, Mustafa Kemal ve Ali Fuat'la aynı devredendir. Fakat başka bir kısımdadır. Ancak Mustafa Kemal'in ta askeri okuldan başlayıp askeri liseden gelen, ortaokuldan başlayıp askeri liseden gelen akıllılık, bilgililik, saygınlık ve liderlik, liderlik niteliklerinden habersiz olması mümkün değildir. Üstelik Ali Fuat'la da uzaktan akrabadır ve Ali Fuat'ın ve babasının Mustafa Kemal intibalarından mutlaka haberdardır. İşte o arka plandır ki Kazım Karabekir kendi hayat ve geleceğini de riske sokan o kararı verebilmiş ve artık bir sivil olan Mustafa Kemal'in emrine girebilmiştir. İşte bu askeri okullar ve Atatürk ikilisidir ki hem Cumhuriyet'in temel ilkelerini ortadan kaldırmaya hevesli siyasi İslamcı kesimlerde hem de onlara yaranma çabasındaki sözde entelektüellerde bir askeri okul düşmanlığı yaratmıştır. Türkiye'de din devleti kurmak isteyen örgütler içinde en tehlikelisi olmuş olan Fethullahçı çetenin yapmış olduğu askeri okullara çeşitli sahtekarlıklar yoluyla sızma ve ele geçirme operasyonu iki amaçlarına hizmet etmişti.
Birinci amaçları menfur emellerini zorla gerçekleştirebilmek için ihtiyaç duydukları silahlı güçleri yetiştirmek için idi. İkinci amaçları bu askeri okulların ruhuna uygun davranan yurtsever Atatürkçü öğrencileri yıldırma, hileyle sistem dışına atma yoluyla kendilerine karşı oluşabilecek bir vatan gücünü ortadan kaldırmaktı. Neyse ki bu Cumhuriyet düşmanı örgüt büyük ölçüde tasfiye edildi. Fakat sadece Fethullahçılar mıdır askeri orta öğretim okullarının birer Atatürkçü fideliği olarak işlev gördüğünü tespit edenler? Daha A K P iktidarının ilk günlerinden beri Kuleli Askeri Lisesi binasının otel yapılacağı söylentileri yayılmıştı. Sonra on beş Temmuz darbe teşebbüsünden sonra bütün askeri liseler kapatıldı. Evet, başlangıçta buna gerek vardı. Çünkü buraları gerçekten de Fethullahçılık enfeksiyonu altındaydı. Fakat darbe teşebbüsünden altı yıl sonra tekrar açılacaklarına dair hiçbir emare yok. Şu bilinmelidir ki askeri orta öğrenimi eski sağlam öğrenci alma yöntemlerini açmayan her iktidar eğer sözde cumhuriyetçi ise ahmaklıktan öte dalalet içindedir. Eğer siyasi İslamcı ise ne yaptığını gayet iyi bilmektedir. Askeri liseler, hatta askeri ortaokulların Cumhuriyet'in ilk seksen yılındaki esaslarla açıldığı gün, Türkiye Cumhuriyeti'nin yeniden doğuşunun en önemli işaretlerinden biri olacaktır. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.